Ey sevgili ve aziz oğlum! Allah seni her zaman kendisine itaat eden kullarından ve dostlarının yolundan yürüyenlerden eylesin. Bil ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri en güzel nasihatlardır. Eğer şimdiye kadar onları öğrenip anladıysan benim öğütlerime ihtiyacın yoktur. Eğer Peygamberimizin sözlerinden bir hisse alamadıysan bunca sene öğrenip kazandıklarının ne anlamı olabilir? Ey oğul! Peygamber Efendimizin ümmetine verdiği en değerli nasihatlerden birisi şudur. Allah'ın kulundan yüz çevirdiğinin alameti o kulun faydasız işlerle uğraşmasıdır. Bir kimse ömrünün bir anını bile yaratılışının sebebi olan zikir ve ibadetten uzak olarak geçirirse, ceza gününde hüsrana uğramaya müstehaktır. 40 yaşını geçen bir kimsenin hayrı şerrinden üstün değilse, o adam cehennem ateşine hazırlansın. Sadece bu nasihat bile bilgili ve anlayışlı kimseye yeter. Ey oğul! Öğüt vermek kolaydır. Mühim olan öğüdü tutmak, gereği gibi amel etmektir. Bu ise çok zordur. Çünkü benliği ve nefsi kendisine galip gelenlere nasihat acı gelir. Yasaklanmış kötü işler ise onların kalbine güzel ve cazip görünür. Bu sözlerimle görünüşte ilim isteyen, ancak hakikatte nefsini tatmine çalışan ve dünya mevkilerini kazanmak için vaktini harcayanları kastediyorum. Onlar kuru bilginin kendilerini kurtaracağını, bildikleriyle amel etmeye ihtiyaçları olmadığını zannederler. Allahü Teala'yı her türlü noksanlıklardan tenzih ederim. Bu gururlu ve aldanmış kişi bilmez ki bildiğiyle amel etmeyenin bilgisi hesap gününde kendi aleyhine delil olur. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur.
Kıyamet gününde en şiddetli azaba çarptırılacak olanlar, Allah'ın bilgilerinden kendilerini faydalandırmadığı alimlerdir. Ey oğul! Iraklı mutasavvıflardan Cüneyt el-Kasım'a vefatından sonra rüyada şöyle soruldu. Ey Ebu'l-Kasım! Halin nasıldır? Ahiretten ne haber vereceksin? Cüneyt şöyle cevap verdi. Dünyada sarf edilen o büyük büyük yaldızlı sözler bana fayda etmedi, kayboldu gitti. Faydasını gördüğüm biricik şey, gece yarısı kıldığım birkaç rekatçık namazdır. Ey oğul! İlminle amel et, hal ilminden geri kalma. Bil ki sadece kuru bilgi sana yardım elini uzatamaz. Söylediklerimi daha iyi anlaman için sana bir misal vereyim. Yanında her türlü silahı bulunan yiğit bir savaşçıya bir aslan saldırsa, zanneder misin ki o yiğit adam silahlarını kullanmadan kendini kurtarabilir? Pekala bilirsin ki bu durumdaki kişinin kurtuluşu silahlarını kullanmasıyla mümkündür. İşte bunun gibi bir kimse ilimden 100.000 mesele okumuş olsa, fakat öğrendikleriyle amel etmese, ilminin ona bir faydası olmaz. Kişi ancak bildikleriyle amel ederse kurtulabilir. Hastalığa yakalanan bir adamın ateşi yükselip hastalığı artsa, hastalığının iyileşmesi ancak sahip olduğu ilaçları kullanmakla mümkün olur. Şair ne güzel söylemiş. 2000 testi şarap tartsan da içmedikçe sarhoş olamazsın. Ey oğul! Sen de 100 sene ders okusan, 1000 tane kitap yazsan, bildiğinle amel etmedikçe Allah'ın rahmetini kazanamazsın. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnsan için kendi çabasından başka bir şey yoktur. Her kim Rabbine kavuşmak isterse yararlı işler işlesin. İman edip salih amel işleyenlerin konakları cennet bahçeleri olacaktır. Orada ebedi kalırlar ve oradan çıkmak istemezler. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki namazı bıraktılar, şehvetlerine uydular. Bunlar da azgınlıklarının karşılığını göreceklerdir. Ancak tövbe edip imana gelen ve salih amel işleyenler cennete girerler ve zerre kadar haksızlığa uğramazlar.
Ey oğul! İman ve İslam'ın ne olduğunu kısaca bilmek istersen beni dikkatle dinle. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. İslam 5 temel üzerine bina kılınmıştır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve hacca gitmek. İman, dil ile ikrar, kalb ile tasdik ve bunların gerektirdiği şekilde amel etmektir. Her ne kadar kul cennete Allah'ın rahmetiyle, fazlı ve keremiyle girecekse de, önceden itaat ve ibadetle hazırlık yapmak gerekir. Nitekim Allahü Teala şöyle buyurur. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara yakındır. İnsan amelsiz de olsa yalnız iman etmekle de cennete girebilir denilirse buna evet cevabı veririz. Fakat oraya ne zaman erişir, o hedefe ulaşmak için hangi engelleri aşması gerekir bilinmez. Bu engellerin en başta geleni iman geçididir. Acaba amelden soyulmuş çıplak iman cennete ulaşana kadar dayanabilir mi? Cennete vardığını kabul edelim. Oranın iflas etmiş ve birçok nimetten mahrum kalmış bir sakini olmaz mı? Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, kıyamet gününde Allah kullarına şöyle seslenir. Ey kullarım! Rahmetimle cennete girin ve cennetimin mertebelerinden amelleriniz nispetinde paylaşın. Ey oğul! Salih amel işlemedikçe hiçbir karşılık alamazsın. Bir hikayede şöyle anlatılır. Beni İsrail'den bir kimse Allah'a 70 sene ibadet etti. Allah'ın kendisine gönderdiği bir melek, bu kadar ibadet etmesine rağmen cennete girmeye layık olmadığını haber verdi. Bunun üzerine çok ibadet eden kişi, biz ibadet etmek üzere yaratıldık. Onun için sonucuna bakmaksızın ibadet etmemiz gerekir. Ancak o dilerse cennetine, dilerse cehennemine koyar dedi.
Rabbinin huzuruna dönen melek, İlahi sen onun cevabını benden iyi biliyorsun dedi. Bunun üzerine Allah, madem o kulum ibadetinden vazgeçmedi, biz de keremimizle ondan vazgeçmeyiz. Şahit olun ki o kulumu muhakkak affettim buyurdu. Peygamber Efendimiz de bu hususta şöyle buyurmuştur. Hesaba çekilmeden muhasebenizi yapın. Amelleriniz orada tartılmadan önce siz onları tartın.